Evet, ben dahil sevgili yaylar, bakalım 12-18 Ağustos arasında biz sevgili yayları neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp elimden geldiğince bunları bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Asaların beşlisi. Asaların beşlisi de nedir? Yarış, <coughs> rekabet, İşte veyahut ilişkinizde bir takım arada böyle ufak tefek anlaşmazlıkların olabileceği bir dönemi sembolize eder. Ve der ki kazanmak zor olsa da kazanacaksın. Ve bu kartın aslında mottosu şudur sevgili yaylar. Der ki Türkçesine nasıl tercüme ederim doğru bir şekilde? Her ne olursa olsun farklılıklara saygı göster der bu kart bizlere. Ve der ki ilişki konusunda da bazı yayların ilişkilerinin aslında sanıldığı kadar ideal bir ilişki olmadığının farkına varacağı bir dönemi sembolize eder. Çünkü bu kart aynı zamanda da şunu sembolize eder: ideal olmayan ilişki. Ve der ki bu dönem uykunuzu güzel almaya çalışın sevgili yaylar, çünkü kronik yorgunluk çekebilirsiniz der bu kart bizlere. Hadi bakalım İkinci kartımız biz yaylar için. Abo. Tılsımların ası. Aslar ne demiştik? Önündeki ve arkasındaki kartları iki kat enerjileriyle güçlendiren kartlardır demiştik. Ne diyebiliriz? Fırsat, refah, yeni girişim, terfi, maaşa zam, aileden para yardımı, mirasla alakalı bir takım işler, şanslı değişimi sembolize eder aynı zamanda ve der ki evren yardımı artık geliyor der bu kart bizlere sevgili yaylar der. Aynı zamanda da çıkar ilişkisini sembolize eder iş veyahut aşkta. Hadi bakalım son kartımız biz yaylar için. Asaların kraliçesi. Asaların kraliçesi de nedir? Cesur, kararlı olacağımız bir dönemi sembolize eder. Liderlik vasıflarımızın yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Bazı yaylar için kendi işi sembolize eder. Kendi işini sembolize eder. Ve bu kartın mottosu şeydir: kendim kazanırım. Kendim başarırım. Kimseye bağlı değil, kimseye bağımlı değilim der bu kart bizlere. Ve ileri görüşümüzün çok iyi olacağı, yani ilerideki bir takım şeyleri çok daha net göreceğimiz bir dönemi sembolize eder. Ne diyebiliriz başka?
Liderlik vasıflarımızın da çok yüksek olacağı bir dönem. O yüzden de der ki ufak tefek şeylerle uğraşma bu dönem sevgili yay der. Evet ben dahil sevgili yaylar, bizler için 12-18 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.